Yumurtayı aldığınızda yıkayarak mı dolaba koyuyorsunuz yoksa yıkamadan direkt olduğu gibi mi dolaba koyuyorsunuz? Satın alınan yumurtaların yıkanıp yıkanmaması konusunda yıllardır süregelen bir kafa karışıklığı var. Arkadaşlar, yumurta yıkanmaz. Hatta yumurtaya temas ettiğimizde ellerimizi kesinlikle yıkamalıyız. Yumurtanın kabuğu geçirgen gözeneklere sahiptir. Ve deterjanla yıkandığında bu gözeneklerden deterjanlardaki kimyaları olduğu gibi içine çekebilir. Aslında temizlediğimizi zannettiğimiz yumurtanın koruyucu tabakasına zarar veriyoruz. Böylece bakterilerin direkt olarak yenecek kısma bulaşmasına yol açıyoruz. Bu yüzden yumurta yıkanmamalı. Hele o güzel tarifleri yaparken yumurta kırıyoruz ya, sonrasında elinizi yıkamadan tarife devam etmeyin. Videomu beğendiyseniz beni takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.